Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. beş Ekim iki bin yirmi iki Çarşamba günü günlük Covid on dokuz aşı tablosu. Birinci doz uygulama elli yedi milyon dokuz yüz otuz bin otuz sekiz, ikinci doz uygulama elli üç milyon yüz altmış dört bin yedi, üçüncü doz uygulama yirmi sekiz milyon iki yüz dört bin altı yüz elli iki. Tablomuzda Osmaniye, Ordu, Muğla, Amasya, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Bartın, Mavi ve ilk on ilimiz. Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin, Muş ise sarı renk, Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renk. Türkiye haftalık Covid on dokuz tablosu on iki on sekiz Eylül iki bin yirmi iki arası vaka sayısı yirmi bir bin dört yüz on bir, vefat sayısı yetmiş bir, iyileşen hasta sayısı on yedi bin altı yüz kırk yedi, toplamında vaka sayısı on altı milyon sekiz yüz yetmiş üç bin yedi yüz doksan üç, toplamında vefat sayısı yüz bir bin yüz otuz dokuz.